Mardin'den herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kurutmalık dolma yapacağım. Tadıyla, görüntüsüyle mükemmel bir tarif. Hadi hep birlikte yapımına geçelim. Hemen dolmamızın malzemesine geçiyorum. Burada haşladığım kurutmalıklarım var. Haşladığımız soğanımız, acur, kabak, patlıcan, biber ve salamura yaprağımız var. Burada dolmamızın iç malzemeleri var. 5 tane kabuğunu soyup kestiğimiz domatesimiz var. 500 gram kemikli kuzu etimiz var tencerenin dibine koymak için. 2 tane kapya biberimiz, 5 tane yeşil biberimiz var kestiğimiz. Bir bağ maydanozumuz var ince kıydığımız. 2 tane kuru soğanımız var küp küp kestiğimiz. 700 gram orta yağlı kuzu etimiz var doğradığımız. 1 yemek kaşığı pul biber, 1 yemek kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiberimiz var. Olmazsa olmazlarda olan sumağımız var 4 yemek kaşığı. 2 yemek kaşığı dolusu domates salçamız var. 1 yemek kaşığı dolusu biber salçamız var. 1 çay bardağı sıvı yağımız var. 4 su bardağı pirincimiz var. İsteğe göre arttırıp eksiltebilirsiniz. Öncelikle kurutmalıklarımızı kaynatmakla başlayalım. Burada patlıcan, biber, dolma, acurumuz var. 5-6 tane de soğanımız var. Hepsini tencereye alıyoruz. Ve üzerine geçecek kadar kaynamış su ekliyoruz. Kaynamış su ekledikten sonra ocağa alıyoruz. Orta ateşte 15 dakika kadar kaynatıyoruz. 15 dakika kaynadıktan sonra biberleri alıyoruz. Biberler çabuk yumuşadığı için onları erken çıkartıyoruz. Fazla kaynarsa biberlerimiz parçalanır. Biberlerimizi aldıktan sonra yine kurutmalıklarımızı 15 dakika daha kaynatalım. 15 dakika daha kaynayan kurutmalıklarımızı ocaktan alıyoruz ve iç malzememizi hazırlamaya geçiyoruz.
Derin bir kabın içerisine hazırladığımız, önceden kestiğimiz iç malzememizi sırasıyla ekleyelim. Sumak tozumuz sarmalarda olmazsa olmazlardan bir baharat çeşididir. Etli dolmalara çok yakışır. Eğer ki kullanmıyorsanız sizlere tavsiyem, muhteşem bir lezzeti var. Dolmalarınızda mutlaka deneyiniz. Ekşimsi ve mayhoş tadıyla dolmalarınıza mükemmel bir tat verecek. İç malzememiz size fazla geliyorsa yarısını da yapabilirsiniz. Bizim kalabalıklı bir ailemiz olduğu için ölçüm size fazla gelebilir. Malzemelerimizi hepsini ekledikten sonra iç harcımızı iyice karıştıralım. İç harcımız birbirine iyice yedirelim. Özleşene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. İç harcımızı hazırladık. Orta boy bir tencerenin içine kemikli etimizi yerleştiriyoruz. Hazırladığımız iç harçtan haşladığımız kurutmalıkların içine harcımızı dolduruyoruz. Dolmalarımızı fazla doldurmamaya dikkat edelim. Fazla doldurursak pirincimiz sert kalabilir. Bu şekilde bütün haşladığımız kurutmalıklarımızı dolduruyoruz. Dolmalarımız bitene kadar dolduruyoruz. Dolmalarımız bittikten sonra salamura yaprağa geçiyoruz. Salamura yaprağımızı alıyoruz. İç harçtan bir çay kaşığı kadar iç koyuyoruz. Bohça şeklinde kapatıyoruz. İster bu şekilde, ister sigara gibi incecik uzun sarmalar da yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. İç harcımız bitene kadar sarmalarımızı bu şekilde sarıyoruz. İç harcımız bitene kadar sarmalarımızı bu şekilde sarmaya devam ediyoruz. Sarma işlemi bittikten sonra üzerine bir yemek kaşığı tuz, yarım çay bardağı zeytinyağı, 4 yemek kaşığı sumak suyu ve taşımızı koyup üzerine bir parmak geçecek kadar su ekliyoruz. Ocağa alıyoruz. Fokurduktan sonra altını kısıp yaklaşık 1 saat kadar kaynatıyoruz. 1 saat kaynadıktan sonra taşımızı üzerinden alıyoruz. 15 dakika daha kaynatalım ve ocaktan alalım. Yarım saat sarmalarımızı dinlendirelim. Dinlenen sarmalarımızı geniş bir kabın içerisine tenceremizi ters çevirerek döküyoruz.
İster bu şekilde ister küçük porsiyonlar halinde servis yapabilirsiniz. Benim tercihim bu şekilde servis yapmak. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.